Bu kanal sadece beslenme değil ki beslenme bir kişisel gelişim de aynı zamanda. Kişisel gelişim kanalı da aynı şekilde. Düşünmeyi ve öğrenmeyi sorgulayan, insan davranışlarını anlamaya çalışan, beslenmeyi de yöneten, kişisel gelişimi de yöneten, yani insanı bütünsel kavrayan, kendimi sadece bir beden olarak görmüyorum ben. Duygularım ve düşüncelerimle bir bütünüm ve yeme alışkanlıklarımı, beni bunların tamamı olarak değerlendiriyorum ve bunların hepsi hakkında yeni bir şey arıyorum. Şimdi bu kanalın tamamını izlemeden zaten ne demek istediğim anlaşılmaz benim. Kişisel gelişim yolculuğunda yürünebilecek adımlar var. Birincisi bunlardan sorgulama yeteneği. Şimdi ben öğretmen olduğum için eğitim sistemini biraz eleştirmek istiyorum. Dün bir video çekmiştim. Baktım beğenmedim. Sildim. Bir daha çekiyorum şimdi. Özeti şu. Ben kitap bilgisiyle hayat bilgisini birbirinden ayırıyorum. Maalesef ki Türkiye'de böyle bir ayrım var. Yani işe yaramayan çok şey biliyoruz. İşe yaramayan çok şeyi öğretiyoruz ve buna öğretmenlik diyoruz, buna okul diyoruz. Artık okul başka bir şey. Okul artık YouTube, okul artık Google, okul artık hata yapmak, okul artık pes etmemek, okul artık kendini geliştirmek istemek, okul artık insanı bütünsel kavramak, olaya büyük resimden bakmak. Hatta okul ne bildiğini bilmek, evrenin sonsuz bilgisi karşısında eğilebilmek. Şimdi hal böyle olunca eğitim konusu çok önemli. Ben beslenme alışkanlıklarını ve kişisel gelişimi bir potada harmanlamak niyetindeyim. Çünkü biz gerçek bir dönüşümden bahsediyoruz. Benim amacım sadece kilo vermek değil. Ben kendimi gerçekleştirmek istiyorum. Ve bu hedef üzerinde, yani kendini gerçekleştirmek hedefi üzerinde yapamadığım, zorlandığım bir nokta olduğu için beslenmeyi seçtim. Evet, ben bu konuda zorlandım. Bu yüzden sağlık problemleri yaşadım ve bu herkes için genel bir sorun. Madem böyle bir sorun var evrende, buna bütünsel bir yaklaşımla yaklaşmak istiyorum. Beslenme Herkesin yaptığını söylemek ve herkesin yediğini yemek demek değil. Bu sürü psikolojisinden bir
Sıcak su koyuverir mi? Ocağa su.